Şurada köylerden çaldım, pardon kazandım. Ee, kö yeme, a, elmasları harca harca bitmiyor. Kendime, kendime kola aldım. Bir tane de ekmek aldım. Of çok güzel. Aa, aa köye yeni bir tane zengin taşımış. O telefonuma bakın arkadaşlar. Gidip ona bir hoş geldin karşılaması yapalım. Gidelim bakalım. O eve bakın çok güzel. O. Ne oluyor burada? Bir sürü yemek var. Ne oluyor burada? Patron bak bütün marketlere gittik kalmadı. Kalmadı hamburger. Aa, bana hamburger getireceksiniz dedim. Ne oluyor be, burada yemekler var. Şey burada ne oluyor? Patron şu an yemek yiyor. Rahatsız etme. Şey burada çok yemek var da onları e, tüylü toplantım var. Yok onların hepsini de patron yiyecek. Şey çok olmasın. Yok yok patron sen bak şimdi. Bakayım ne oluyor burada? Merhaba sen kimsin? Şey ben köye yeni taşınan bir zenginim. Çok yemek yerim. Karnım da çok az bak. Aa. He, çok azmış <laughs> aynen. Bunlara bakalım. Dedemin çorbası değil mi bu? Dedemin çorbasını çalmış. Neyse. Patron kusura bakma ama bu kadar hamburgeri öküzler yese gibi doyuyor. Sen bu öküzlerden daha büyük karnın var. Ne? Şey yani hemen hamburger getiriyorum patron. Ben şu an benim adım İri Kemikli Mahmut. Şey ayı desek ne? Şey yani e, ben kızın karnı acıkmıştır. Ben size hemen bir tane e, ekmek vereyim. Çok güzel görünüyor taze taze var bakalım. Buyurun alın. Oh çok güzelmiş tadı ya. Çok beğendim. Ya tamam afiyet olsun. Ben gidiyorum. O da benim hamburgerimi aldı. Taptaze almıştım onu. Arkadaşlar şimdi hazırsanız bu adamı soyacağım. Hiç eve girelim. Şimdi hazırsanız bu adamın evinde bir sandık gördüm. Bakın göstereyim size. Allah. Bakın sandığını gö sandığını göstereyim. Nerede tam? Bakın içeride şurada elmas sandık. Şu anda artıya bakın. O işte. Şimdi hazırsanız evinin altına so hazırsanız şimdi adamın bütün eşyalarını da alıyorum. Şunları açalım. Bir tane düzgün bana ekmek yedirtmedi. Neyse. Şu malzemelerimizi alalım. Hazırsanız bütün eşyalarını da alıyorum arkadaşlar. Şunu da alalım, bunu da alalım. Bir şey olabilir. Arkadaşlar umarım bu arada umarım o kurtu umarım fark etmezler. Şimdi şuraya ineceğiz. Allah sandık yerime indim. Neyse bir şey olmaz. Şunu şurada ineceğim arkadaşlar. İnmeye başlıyorum. Tüneli oluşturacağım. Önce arkadaşlar nereye gittiğini göreceğim. Yani önce sandık hangi hizada ona bakacağım. Sonra oraya doğru kazacağım. Bakalım şimdi nereye gelmişim.
Bakalım. Sandığı tam burada. Tamamdır. Buraya kadar gitmem gerekiyor arkadaşlar. Gidelim. Devam edelim. Şurayı kapatalım. Şimdi beni hırsız falan sanarlar böyle gidince. Ben hırsız değilim. Ben namuslu bir insanım arkadaşlar. Şimdi bakalım. Aa bir dakika, geldik galiba. Aa yok. Bir tık daha ilerleyeceğiz. Sonra ileriye doğru gideceğiz. Tamamdır arkadaşlar. Artık oradayız diye düşünüyorum. Bakalım biz. Bakalım. Sandığı. Aa yok, şurasıymış ya. Yanlış. Az önce oradaydık. Neyse arkadaşlar. Hazırsanız gid- gidiyoruz. Şu tarafa doğru. Umarım beni hırsız sanmazlar. Ben namuslu bir insanım arkadaşlar. Adamların, adamın elması, adam çok şişman olduğu için elmaslarını şey yani alıyorum. Onlar da benim de elmaslarım değil mi yani? Neyse ilerleyelim arkadaşlar. Bütün elmaslarını da alacağım. Madem bu kadar şişmansın, şimdi e, sonucunu çekeceksin. Şuna bakın, tüneli oluşturmaya... Allah. Arkadaşlar şey üzeri, toprak üzerime düştü. Arkadaşlar şu anda tam üzerlerinde olabilirim. Bakayım. Arkadaşlar oraya çok yaklaşmışım. Şu anda tam üstümdeler. Beni duyarlarsa işim biter. Şöyle şöyle gideceğim. Ay. Şuradan aşağıya inmem gerekiyor arkadaşlar. Evet şuradan. Bir dakika. Aa koyamadım arkadaşlar. Aa koyamıyorum. Arkadaşlar o zaman direkt şöyle yapalım. Şuraya geçelim. Benim şimdi arkadaşlar hiçbir kanıt bırakmamam gerekiyor. Neyse gidelim. Şu anda beni duyarlarsa işim biter. Ama tüneli oluşturuyorum, bana hiçbir şey yapamayacaklar. Açalım. Acaba geldim yanlarına? Merak, merak ettim de bakacağım. Bakalım bir. Allah! Tam üzerimdeler. Sessiz olacağım. Arkadaşlar adam Allah'tan yukarıya bakıyordu, beni görmedi. <laughs> Neyse. Şuraya şunları koyalım arkadaşlar. Tamam. Adamın ruhu duymadı arkadaşlar. Az daha beni görecekti. Acaba evinde miyim? Aha evine gelmişim.
Sandığı burada değildi. Biraz daha ilerleyeceğim. Aha! Arkadaşlar bütün sandığı burada. Şimdi sandığını açmayacağım, belli olur. O yüzden şöyle yapacağım. Bir dakika, şöyle yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Hazırsanız bütün eşyalarını alıyorum. Şurada bir dakika. Şuraya aldım, atalım. Aa, dolmuyor. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapacağız o zaman. Altını kıralım bunun. Ben şimdi sandığı açarsam fark ederler. Hazırsanız bakıyorum. O elmaslar. Arkadaşlar bunu ikili sandık yapacağım. Ama açamayacağım artık. Hem burayı kıracağız. Yapacak bir şey yok. Abi yok, orada arkasında bir şey yokmuş bunun. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bütün eşyalar da doluyor. Ee, bu arada birazcık çanta alacağım arkadaşlar. Yani eğer eşyaları şey yetmiyor, yani sandığı envanterime sığmayacağı için birazcık çanta alacağım evime gidip. Gidelim. Tamam arkadaşlar, hepsini de aldım, tünele girelim. Acaba bütün eşyalar doldu mu bakalım. Neler çıktığına bakacağım o sırada. Şuna baksanıza, tüneli oluşturdum. Bayağı şey çıkacak diye düşünüyorum. Tamam geldim, şurayı açalım bu arada. O büyüsü sadece elmas mı? Adamın sadece elması var galiba arkadaşlar. Bir sürü çanta aldım. Hani yetmez falan. Neyse. Bu nereden geldi? Aman ben ne bileyim, kapatalım burayı. Neyse. Arkadaşlar bekleyeceğim ben. Arkadaşlar malzemeler gelmeye... Aha! Ha şuna bakın, sadece hamburger falan var adamın. Çok büyük şeyleri. <laughs> Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şu elmasları ben çantaya koyayım en iyisi. Bir dakika. Ay bir dakika. Elmasları çantaya koyacağım. Ama tamam bir dakika. He, alalım şu elmasları. Şuna sprite'lar da geliyor. Her şey gelmeye başladı arkadaşlar. Şu elmasları koyalım. Şimdi başka bir tane koyalım. Şu elmasları da alacağım. Şuna bakın, adamın kaç tane sprite'ı var. Çorba mı? Bir sürü çorbası da var. Şunu koyalım arkadaşlar elmasları. Diğerine de koyalım. Bir dakika, başka bir tane. Tamam. Bu bunlar şeyi var.
Bunlar oldu. Bir dakika. Şunları koyalım arkadaşlar. Artık ihtiyacım yok. Şunlara bakalım bu arada. Adamın kim bilir kaç tane hamburgeri var. Bakalım başka ne var? Aa, zırh, zırh setleri falan var. Bu ne? Milkshake, çorba. Aynen adam arkadaşlar yemek bağımlısı. Arkadaşlar bu adam yoksa pizza da mı yiyor? Yemek adam arkadaşlar. Bu adamın adı yemek. Yani bu adam her şeyi yer. Beni bize bile yiyecek arka beni bile yiyecek gibi geliyor bana bazen. Şunları da koyalım arkadaşlar. Tamam, bütün yemekler burada. Başka var mı? Ay, laptoplar. Nintendo'ları koyalım arkadaşlar. Şunu koyalım. Bu arada bir sürü zırh seti falan çıktı. Bütün her şeyi çalmış arkadaşlar. Hırsız, hain hırsız. Şu Nintendo'ları falan koyalım. Hmm, başka ne var? Ha, şunları da alalım. Bir sürü şey arkadaşlar yani. Tamamdır arkadaşlar. Her şey geldi. Bu kadar. Şimdi bütün çantalara biz bir bakalım. Bir, bir fazladan çantam vardı da bir şey olmuş. Şimdi şunları koyalım. Bunları da koyalım. Oğlum şeker de. Arkadaşlar bu adama inanamıyorum. Şunu da koyalım arkadaşlar. Ee, zırhları koyalım. Şu, şunlar kalsın. Ha, şunları da koyalım arkadaşlar. Ve her şeyi koyacağım. Ve şunları koydum. Son olarak da buna koyalım arkadaşlar. Aa, buna da koymuşum. Şu. Bir bakalım arkadaşlar. Tamamdır. Bu kadar galiba. Tamam arkadaşlar, kaçış vakti. Şunları koyalım. Bunu. Şunları kıracağım. Hazırsanız kaçıyorum buradan. Şu sandığı alalım. Şu huniyi alalım. Hemen burayı kapatacağım. O elmaslar nerede? Elmasları ben bir yere atmıştım. Aa, elmasları bir yere atmıştım. Arkadaşlar bakayım. Tamamdır arkadaşlar. Hazırsanız şimdi gidiyorum, bir dakika. Hazırsanız kapatalım burayı. Çünkü gitme zamanı. Şimdi kapatalım arkadaşlar. Çünkü beni hırsız falan zararlar burayı kapatmazsam. Kanıt falan kalır. Hemen kapatıyorum buraları da. Şuraları da koy- kapatalım.
Hadi hadi. Tamamdır arkadaşlar. Neredeyse evdeyim. Buraları da kapatalım. Umarım beni hırsız sanmazlar. Çıkalım. Tamamdır. Çıkalım arkadaşlar. Aa, tahtamı kapatmayı unuttum. Neyse arkadaşlar. Tahtayı unuttum içeri. Neyse ben alırım sonra. Eşyaları tamam koyalım. Ee, eşyalar tamamdır arkadaşlar. Kerizlerin ruhu duymuyor. Bir kontrol edeceğim. Bir kontrol edeceğim. Bakalım. Mahmut birazdan kek yiyeceğim ve bir tane de kola yiyip e, sonra on tane çorba içecek midemi dinlendireceğim. Ne? Bu adamın ne kadar midesi var arkadaş ya. Neyse arkadaşlar biz bunu soyduk. <laughs> Hemen şunları bırakalım arkadaşlar. Bırakalım. Evet ben hırsız. Bugün arkadaşlar köye yeni yapılan e, hiç yemek yemeyi durduramayan yeni taşınan zengin taşıdım. Adam ayı gibiydi, hatta daha büyüğüydü. Eğer arkadaşlar, eğer arkadaşlar daha böyle daha fazla soygun yapmamı istiyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer arkadaşlar bu e, eğer arkadaşlar Minecraft e, Minecraft'ta Squid Game oynamamı istiyorsanız yorumlara iki yazın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşun, hoşunuza gittiyse videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Evet, maalesef bu videomuz bitti ama başka videolarda gelecektir. Eğer daha fazla video izlemek istiyorsanız kanalıma gelip burada ev kısmından bütün shortları ve bütün videoları görebilirsiniz. Eğer kanala abone olmak istiyorsanız kanalıma gelip buradaki buradaki abone kısmına veya herhangi bir videoya tıklayıp videolardan bu- buraya basabilirsiniz. Ve buraya basarsanız da videoyu beğenmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.